Yanımızda sıra beş.
Şehzadeler Belediyesi Kadın Spor Merkezi koronavirüs tedbirleri kapsamında ara verdiği kurslarına yeniden start verdi. sekizer kişilik kursiyerlerden oluşan üç grup halinde sağlıklı bir yaşam için spor yapabiliyor. Ellerini dezenfekte ederek ve ateş ölçümlerini yaptırarak merkeze giren kadınlar daha sonra eğitmenleri Mürüvvet Kaya eşliğinde step, fitness, aerobik ve pilates yaparak form tutuyor.
Arkaya. Birbirine yaklaştırıyoruz.
Şehzadeler Belediyesi Kadın Spor Merkezi'ne açıldığı günden beri giden kursiyerlerden Ayşe Eceoğlu memnuniyetini anlattı.
Kadın Spor Merkezi'ne açıldığından beri geliyorum. Çok memnunum. Ee, sağlığıma kavuştum. Ee, spor yapmak çok güzel. Böyle bir imkan sağladığı için başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, yani herkesin gelmesini diliyorum. Çok memnun kalacaklarını düşünüyorum.
Şehzadeler Belediyesi Kadın Spor Merkezi eğitmeni Mürüvvet Kaya ise herkesi kurslarına beklediklerini söyledi.
Salonumuzda aradığınız bütün imkanları size sunuyoruz. Ee, fitness'ımız, aerobimiz, pilatesimiz, step aerobimiz, bütün çalışmalarımız mevcuttur. Pandemi döneminden dolayı e, sağlık, hijyen kurallarına da uyuyoruz. Ge- gelindiğinde öğrencilerimizin ateşlerini ölçüyor. Daha sonrasında paravanlarla şey, mesafeye dikkat ederek yerleştiriyoruz. Herkesin gelmesini ve sporun sağlık için, vücudumuz için, psikolojimiz için, fizyolojimiz için lazım olduğunu, gerekli olduğunu, herkesin bu sporu yapmasını önemli rica ediyorum.